Şahinşah Bey, tez karargaha varasın. Alpları, beyleri birlik içinde tutasın.
Bahşettiğin kutlu vazifeyi tez vakitte layıkıyla yerine getirmek boynumun borcudur Osman Bey'im. Var olasın.
Allah sizi muzaffer kılsın. Toy bitmeden diyeceği olan var mıdır?
Müsaaden var mıdır Osman Bey? Sözlerim vaktiyle bu posta kayının cümle beyine alpına baş olmuş Hayme Ana'nın sözleri gibi duyulsun. Madem toy istişare yeridir, anca söylenecek söz biterse biter. Benim de söylenecek sözlerim vardır.
Toyda yerin de, obada kudretin de bellidir Malhun Hatun. Buyurasın.
Diyeceklerim görevinden azledilen Orhan Bey için olacaktır.
Ana, sen ne edersin?
Kardeşin için susan bir dilim varken benim de susmamı beklemeyesin Alaeddin Bey.
Ana.
Alaaddin,
Belli ki Malhun Hatun işittiklerinden pek memnun olmamıştır.
Mesele benim işittiğim değil. Mesele Orhan'ın işitmedikleridir. Canını, kanını, senelerini adadığı vazifesinin yokluğunda elinden alınmasına tek bir söz bile söylenmemesidir.
buyruk benimdir Malhun Hatun.
Buyruğum fermandır beyim. Anca toy bitende. Toy da bitmemiştir. Dilde, sözde. Diyeceğim bu toyda bir Allah'ın kulu çıkıp da Orhan Bey'in hakkını savunmadı mı? Size sorarım beyler.
Kardeşinin dili lal olmuş. Sağ kolu Şahinşah bile son cengindeki yenilgisini dert etmiş içine. Peki ya size ne oldu? Böyle midir yoldaşlığın töresi? Birinizin de aklına gelmedi mi? Beyinizin kararını Orhan Bey'in yüzüne söylemek gerektiği? Niye dile getirmediniz? Senelerdir omuz omuza cenk ettiğiniz Orhan Bey'in hakkını savunmak bu kadar mı zul geldi size?
Gösteresin hatun, nerededir? Göster ki yüzüne de diyeyim. Nerededir Orhan Bey hatun, nerededir?
Bunu ona döndüğünde sormanız icap etmez mi beyim?
Gayrı söz de toy da bitmiştir. Tez toy yemeği hazırlansın beyler için. Aykurt, bana hekimi çağır. Buyurulur beyim.
Toyda konuşmak elbet hakkındır Malhun Hatun. Ama toyda sözün devletin sesi olmalıydı. Oğlu için üzülen bir ananın sesi değil. Bir oğlun için duyduğun keder, öbür oğlun için duyduğun mutluluğa gölge düşürmesin.
Şahinşah Bey, evladım Alaaddin hakkını vakti gelip almıştır. Lakin senin vazifene gelince Orhan Bey daha ölmedi. Yeni vazifen hayırlı olsun Alaaddin Bey. Vazifeni bir hakkını yerine getireceğinden zerrece şüphem yoktur. Keşke abini de savunacak bir yüreğin olaydı.